Herkese yeni bir mekandan merhaba. Ankara'da olanlar bilir, Ankara 3 ana arterden oluşuyor. Konya yolu, Eskişehir yolu ve İstanbul yolu diye. İnsanlar böyle birbirlerine yol tarif ederken bu yollar üzerinden hep tarif eder. Bugün İstanbul yolu üzerindeki en büyük toplu konut projesindeyiz. Toplu konuttan öte aslında içerisinde AVM'si de var, ticari alanları da var, ofisleri de var. Şimdi şu anda proje kaba inşaat aşamasında olduğu için ben size yine maket üzerinden lazerle anlatmak istiyorum. Şimdi öğrendiklerimi karıştırmadan anlatabileceğim inşallah. Arkadaki 4 blokta 4+1 dairelerin iki versiyonu bulunuyor. A ve B olmak üzere. Ondan sonra hemen onların önündeki 3 blokta da 4+1, 3+1 ve 2+1'ler karışık olarak bulunuyor. Tam şuradaki çizgiyi görüyor musun Serkan? Şurası, şu çizgiyi buradaki konut alanlarını ticari alandan bölüyor. Bu alanın hemen karşısındaki bloklarda da home ofisler bulunuyor. 1+1 ve 2+1 olarak. Ofis ve konut alanlarının tam arasında kalan kısımda açık AVM olarak değerlendirmişler. Ankara'da açık AVM görmek çok mutluluk verici bir şey. Bizim çok deneyimleyebildiğimiz bir şey değil ama çok güzel oluyor. Hem alışverişinizi yapıp hem de dışarıda gezebiliyorsunuz. Tam arada Serkan şuraya görüyor musun? İspanyol merdivenlerine benzeyen bir merdiven yapılmış. Hem aşağı inmenizi sağlayan hem de oralarda oturup vakit geçirebileceğiniz bir alan olarak tasarlanmış. Otopark kısmına gelecek olursak da konutların otoparkıyla AVM'nin yani ticari alanın otopark alanları ayrı ayrı olmalı da hem güvenlik açısından hem de oradaki trafiği buradan ayırmak açısından gayet iyi düşünülmüş bir detay. Şimdi bana gelirsen Serkan, içeriye doğru gidelim. İçerideki 5 örnek daireden birini seçeceğim. Aslında birine karar verdim ama yine de size kapılarından göstermek istiyorum. Burası örnek daireler koridoru. 4+1'in A tipi var. Çok da içini göstermeden Serkan. 2+1'in B tipi var. 2+1'in diğer tipi var. Burada 1+1 var. Serkan yetişemiyor. Biraz daha yavaş gidiyorum. Sonra burada 4+1'in B tipi var. Bunu kesin en sona saklayacağım. Bugün seçeceklerim arasında değil. Neyi seçtiğimi çok belli ettim direkt ya. <laughs> Ben bugün 1+1'i seçtim.
Zaten videonun başlığında da olduğu için insanlar biliyor.
<laughs> Ama videonun başlığında bunu seçtiğim için montajdan sonra yazıyorum başlığı. İç Mimar Berna YouTube kanalında daha önce videolar izlediyseniz örnek evler üzerinden size evinizde uygulayabileceğiniz fikirleri ya da evinizde yapmamanız gereken detaylardan bahsediyorum. 1+1 seçtim bugün çünkü kanalımda çok 3+1 ve 4+1 daireler var. 1+1'den başlayalım. Biraz daha kompakt bir daireyi incelemek istiyorum.
İçeriye girer girmez hemen sağda raf ve dolap alanı var. İçeriye girer girmez böyle ufak da olsa bir alanın olması kullanışlı oluyor. Neden? İşte giriyoruz, elimizde anahtarımız, telefonumuz, şöyle küçük de olsa bunları depolayabileceğimiz, bırakabileceğimiz bir alan olması hoş. Bunun hemen üstündeki dolap alanında sigorta paneli çözülmüş. Ufak raflar konulmuş bir şey depolamak isterseniz. Bu arada sayalım mı ben bu videoda kaç kere depolama alanı <laughs> diyeceğim diye 1+1 ev turunda kesin bunu çok kullanacağımı düşünüyorum. Alt kısımda da üst kısımdan daha geniş ayakkabı koyabileceğiniz bir alan var. Bu dolapların içinin beyaz olmamasını ben çok seviyorum. Bu keten görünümlü malzemelerin böyle dolapların içinde kullanılması hem dolabın içini daha şık gösteriyor hem de beyaz çok çiğ kalıyor. Herhangi bir kiri çok kolay gösteriyor. Böyle daha düzgün durduğunu düşünüyorum. Ben de projelerimde hep böyle dolap içlerine keten görünümlü malzemelerden seçiyorum. İçeri girdiğimizde mutfak alanı bizi karşılıyor. Mutfak alanı ile oturma alanı bir arada. Açık mutfak burası ve 22 metrekarelik bir alan. Girişin hemen sağında da tuvalet hacmi var. Bu tuvalet kısmını falan size en son anlatacağım. Önce ana mekanı gezmek istiyorum. 1+1 evlerde açık mutfağın tercih edilmesini ben daha doğru buluyorum. Çünkü metrekare zaten 2 odalı, 3 odalı evlere göre biraz daha küçük oluyor. Bir de burada yaşam alanıyla mutfak alanını böldüğünüzde daha böyle dar bir hissiyat oluyor. Burada balkonu olan büyük pencereli alanı hem mutfaktan hem de oturma odanızdan deneyimleyebiliyorsunuz. Sırf mutfak açık diye. Mutfak yaptıranlara burada güzel bir detay anlatacağım. Bunu bir kenara yazın derim. Burada bulunduğu gibi eğer zemininizde parke varsa buradaki parkeler laminant veya ahşap görünümlü seramik tercih ettiyseniz mutfağınızda dolap kombinasyonlarında ahşap rengini ya hiç tercih etmeyin ya da üst dolaplarda tercih edin. Çünkü iki farklı ahşap rengi yan yana geldiğinde tonları çok nadir tutuyor, genellikle tutmuyor ve iki farklı ahşabın yan yana gelmesi de bu sefer şık gözükmüyor. İlla ben dolapta da ahşap görmek istiyorum derseniz burada olduğu gibi üst dolaplarınızda tercih edebilirsiniz. Dokuları birebir aynı değil ama tonları birbirine o kadar yakın ki burada. Üstte olduğu zaman hiç fark etmiyorsunuz bunlar farklı renkte ahşap. Bir de iki renkli kombinasyon yaptınız mutfaklarınızda. Altta başka renk, üstte başka bir renk tercih ettiniz. Tezgah renginizi bu renklerden birine yakın kullanmakta fayda var. Bu verdiğim önerilerin hepsi profesyonel bir tasarımcıyla çalışmıyorsanız takip etmeniz gereken öneriler. Her tasarımcının kendine göre bir tarzı var ve bu renkleri, kombinasyonları çok profesyonel bir araya getiren tasarımcılar var. Benimki tamamen kendi başınıza bir renovasyon, yenilik yapıyorsanız evinizde kullanabilin diye. Kanalımdaki bütün videolarda aslında verdiğim öneriler böyle. Bu arka kısmını da tezgah malzemesiyle geçin derim. Çünkü burada bir malzeme var farklı, burada bir malzeme var. Burası farklı. Bir de buraya ayrı bir seramik koyduğunuzda Çok fazla malzeme bir araya gelmiş oluyor ve bunu bir tasarımcı olmadan profesyonel bir şekilde yan yana getirmek zor. Burada sevdiğim bir başka detay da üst dolapların altında aydınlatmaların şerit led halinde bulunması. Böyle ayrı ayrı bulunan spotlar genelde çok kısa sürede bozuluyor. Bu ledler biraz daha uzun ömürlü oluyor ve böyle eşit ışık yaymış oluyor. Tezgah alanınızı da çok güzel aydınlatıyor. Mutfakların tavanında bulunan aydınlatmalar genelde biz çalışırken arkamızda kalıyor ve bizim gölgemiz bizim çalıştığımız alana düşüyor. Fakat burada üstte bir aydınlatma varsa bizim gölgemizi hiç rahatsız etmeden gayet ışık alan bir alanda yemek hazırlama şansı bulmuş oluyoruz. Bu nasıl bir cümle oldu? Net oldu ama. <laughs> Serkan arada bir deki nokta koymayı yine unuttum be. Velux Ankara, Fırat Lifestyle'ın yaptığı bir proje. Daha önce paylaştığım Natura Yaşam Kenti hatırlıyorsanız yukarı bırakacağım. Orada ilk defa bir toplu konut projesinde mutfağın bütün alt dolapları çekmece olarak yapılmıştı. Ben de çekmece olarak yapmayı tercih ediyorum ama bu maliyeti çok arttırıyor. Bu raylar tabii ki normal olarak dolap menteşelerinden çok daha pahalı, çok daha maliyetli. Gönül ister ki hepsini çekmece yapalım ama aklınızda bulunsun. Mutfak tasarlatıyorsanız hepsini çekmece yapmakta fayda var. Ama hepsini çekmece yapamıyorum, fiyat çok arttı diyorsanız minimum bir tanesini çekmece yapın derim. Hatta bu kaşıklığın ocağın yakınında olmasında yarar var. Ya sağında ya solunda hiç fark etmez. Burada yemek pişiriyorum. Buradan kepçemi alayım, kaşığımı alayım, bir şeyimi alayım. O yüzden ocağın yakınında olmasını istiyoruz bu çekmeceli kısmının. Ocağın hemen yanında burada ankastre bulaşık makinesi var. Açık mutfaklarınız varsa bulaşık makinesini ankastre ya da yarı ankastre tercih etmekte fayda var. Hani çok gözükmesini istemediğimiz bir gözükmesini istemediğimiz derken ben çok genel konuşuyorum ama buradakilerin hepsi benim kendi iç mimar Berna olarak fikrim. Hani başkalarının fikrini genellemiyorum burada. Tamamen kendi görüşlerim. Hemen lavabonun altında da bir çöp alanı var. Çöp alanının da zaten lavabo altında olması gerekiyor ki burada bir hazırlık yaparken, bir şey doğrarken, soyarken hemen çöpe atabilelim diye. Gelelim mutfak üçgenine. Şimdi benim videolarım %99.9'unda diyorum ki mutfağa buzdolabı konulur, sonra lavabo konulur, sonra ocak konulur. Bu bir kuraldır. Evet, bu bir kural ama küçük mutfaklardaysanız bu kuralı bir ufak ihlal edebilirsiniz. Çünkü zaten burada dolaştığınız alan küçük. Yani ayrı ayrı böyle sürekli başka yerlere falan gitmiyorsunuz. Burada zaten aldığınızda lavabo burada da olsa, burada da olsa buzdolabından aldığınız eşyayı buraya hazırlık alanına koyacaksınız. Dolayısıyla bunların yeri çok da fark edilmiyor. En baştan çizilseydi ben tabii ki bunların yerini hemen değiştirirdim. Ama hani söyledim diye bu her mutfakta aa burası yanlış olmuş, kesinlikle bunların yeri değişmeli gibi düşünmeyin. Tamamen bu dolaştığımız alanı hesaplıyoruz aslında biz mutfak çizimleri yaparken. Üçü arasında dolaştığımız metre ne kadar diye. Lavabo ile ocak arasında kalan yere hazırlık alanı diyorum. Hazırlık alanı ne kadar geniş ve ferahsa Bu mutfak o kadar kullanışlı demektir. Ama diyelim ki 30 metrekare bir mutfak var. Tutup biz buraya 2 metre yapmıyoruz. Yani 1,5 metreden 120 santimden büyük yapmaya başladığımızda o mutfak kullanışlısız ve yorucu bir mutfak haline geliyor. Burada gayet hoş bir boşluk var. Bu boşluğun haricinde mutfaklarda bir boşluk daha olmasını istiyoruz. Bunun sebebi de ne? Kettle'ı koyacak bir yer. Tost makinesini takmak isterseniz onu takabileceğiniz bir yer. Burada hem kettle'ınız durup hem de bir yandan yemek hazırlamaya çalıştığınızda karmaşık bir hal alıyor tezgahın üstü. Küçük ev aletleri dediğimiz aletlerin ayrı bir alana konulması mutfağı kullanışlı hale getiriyor. Açık mutfak tasarlanırken de dikkat edilmesi gereken bir detay. Bir şekilde mutfağın yaşam alanından ayrılması gerekiyor. Bu duvar olmak zorunda değil. Herhangi bir fonksiyonla burada olduğu gibi bir masayla ayırabilirsiniz. Bu neden? Mekan açık ama başladığı bittiği yeri bilmek daha böyle insanı nasıl diyeyim? Daha fonksiyonları toparlı tutuyor. Bunu nasıl söyleyeceğimi bilemedim de şurası açık olsa kendimi huzursuz hissederdim ben. Yani şurası kapalı olunca evet burası mutfak alanı, evet burası oturma odası diye ayırabiliyorsunuz. Açık olduğunda fonksiyonlar birbirine karışıyor. İstenirse de burada valla bir tane daha yemek masası sığacak bir genişlik var. Buraya hiç sandalye koymazsanız burası arayı böler. Ama buraya da bir yuvarlak masa, çapı belki 100 santim, 120 santim olan bir yuvarlak masa yine burada ortaya sığar. Hatta bir ada olarak bile kullanılabilir yemek hazırlanırken. Oturma alanına geçerken vestiyer alanı var. Çünkü girişte sadece ayakkabılarınızı depolayabileceğiniz bir alan vardı. Burada da işte dış giyimlerinizi asabileceğiniz ve tekrar ayakkabı depolayabileceğiniz yer var. Buradan oturma odasına geçiyoruz. Yaşam alanına geçiyoruz. Artık adını nasıl koymak istersek fark etmez. Buranın yerleşiminde çok güzel detaylar var. Doğru yapılmış detaylar. Bizzat onların üstüne basmak istiyorum aslında. Burada bir bölünmüş bir alan var. Televizyon ünitesini buraya koyup koltuk buraya konulmuş olsaydı içeri girer girmez şurada koltuğun yanını görecektik. Ne kadar küçük olsa da bir hantal bir his verecekti bize. Onun yerine şöyle daha köşe oluşan yerleriniz varsa evinizde koltuklarınızı hep oraya koymaya çalışın. Koltuk burada, TV ünitesi de burada olunca buradaki geçiş alanı o kadar geniş ve ferah oluyor ki rahat kullanıyorsunuz evi. Pencere önüne bir berjer konulduğunda hem oturan kişi sayısını bir arttırmış oluyorsunuz hem de buradan balkona çıkış var. O balkona çıkışı hiç engellememiş oluyorsunuz. Koltuk alırken yine dikkat etmeniz gereken şeyler. Eğer balkona çıkışlarınız varsa oranın önlerinde hep berjer tutmaya çalışın. Engellemesin balkona çıkışınızı koltuklar. Çünkü balkonlar evlerin güzel detayları. Burada satılan bütün evlerin küçük ya da büyük hiç fark etmez. Bir masa bir sandalye sığabilecek balkonları mevcut.
Salondan çıktığımız balkon alanı yatak odasının önüne kadar devam ediyor. Yani yatak odasından da bu balkonunuza çıkabiliyorsunuz. Balkon kullanmak açısından da bayağı bir geniş. Buraya rahat rahat bir yemek masası ve sandalye de sığar aslında. Başka bir güzellik de ne? Tüm evlerin balkonu olduğundan bütün camların temizliği size ait. Hani ne diyorsun Berna ya, camları niye biz temizliyoruz gibi bir durum olmasın ama dış cephesi cam olan bir sürü konutlar, ofisler yapılıyor. Benim ofisim de bunlardan biri. Evet, içini biz sürekli temizliyoruz ama dışının temizliği yönetime kaldığı için ve genelde siz alırken ya biz yılda her ay temizleyeceğiz falan gibi sözleri verseler de çok maliyetli bir iş olduğundan minimum bir, maksimum iki kere falan temizleniyor o dış cepheler ve siz ne kadar ortamınızı temiz tutsanız da o dışarıdaki yağmur, çamur lekeler hep sabit kalıyor. Burada rahatlıkla balkon alanından evinizin tüm pencerelerini silebiliyorsunuz. Yani temizlik hastası değilim ama bu önemli bir detay. Çünkü ben pencerelerimi perdeleri kapalı olarak kullanmıyorum. Hep perdelerim burada olduğu gibi. <laughs> Hani bir fonum var. Şuraya ittireyim. Tüllerim de bunun yancısı gibi duruyor. Yani bunları ben genelde kapatmıyorum. Hep böyle açık bırakarak kullanıyorum. Açık bırakarak kullandığımda da o pencerelerin temiz gözükmesini istiyorum. Burada mümkün. Bence aydınlatmalar küçük olduğunda şık gözüken şeyler değil. Aydınlatma bir odanın hacmini doldurmalı. Burada olduğu gibi aynı şekilde yatak odasındaki de öyle. Küçük küçük aydınlatmalar asla almayın. Hele ki düşük metrekareli odalara, çocuk odalarına, yatak odalarına aydınlatma alıyorsanız onun büyük olmasına özen gösterin. O aydınlatma büyük olduğunda mekanı da daha büyük algılıyor aslında insan gözü. Buradan yatak odasına geçiyoruz. Oturma odasına yatak odası açılıyor. 1+1 evlerde bu olağan bir şey. Olmak zorunda da. Çok önüne geçemiyoruz. Ama burada yaptığınız yerleşimler çok önemli. Serkan, tam aslında orada doğru yerde duruyorsun. Yatağın yerleşiminin neden doğru olduğunu göstereceğim. Diyelim ki kapınız açık kaldı ve misafirleriniz var. Oturma alanı da burası. Serkan, sen oturacaksın aslında çünkü göstermem lazım o da. Hayır, buraya oturman lazım. <laughs> Tam hani oturulabilecek en uç nokta evde burası. Tam karşıya baktığınızda yatak gözükmüyor. Sadece komodin alanı gözüküyor. Bu güzel bir şey. Yatağınız ne kadar az gözükürse o kadar iyi. Yani yatak odası salona açılıyor eyvah demek yerine yerleşime dikkat ederek bu detayı çözebiliyoruz. Gelelim yatak odasına. Yatak odasında da güzel bir şey var. Çekmecesiz komodinler. Benim en sevdiklerim. Hem burada görüş alanından yatağı çıkartmış oluyor bu komodinler. Hem de giyinme odasında giyinirken puf olarak kullanabiliyorsunuz bu komodinleri. Yatağın sağında solunda çok rahat boşluklar var. Yatak odanız çok darsa ben burada minimum hani 50-60 santimler bırakıyorum ama burada neredeyse 80 santime yakın bir boşluk var. Bu boşluğun olması önemli. Yani minimumda boşluk bırakılmaması neden gerekli? Burada çünkü bir balkon çıkışı var. Yani bu balkon kapısı açıldığında Yatağa çarpmadan rahatlıkla açılabiliyor olması lazım. Burada rahat rahat açılıyor. Makyaj masası bölümü yapılmış. İstenirse buraya televizyon bile asılacak bir alan var. Yatağın ucunda bu kadar bir alan olması yatak odasını daha kullanışlı hale getiriyor. Makyaj masasını burada çözüyorsunuz. Televizyon ünitesini burada çözüyorsunuz. Eğer yatak odasında televizyon tercih etmek istiyorsanız gibi. Burada da bütün mekan yerden ısıtma olduğundan dolayı mekanın sıcaklığını ayarlayabileceğiniz bir panel mevcut. 10 metrekarelik bir alana çift kişilik yatak çok rahat, doğru olarak yerleştirilmiş. Girer girmez yatak başını görüyoruz. Komodin alanları çok rahat. Yatağın arkasına ayna kaplanması da güzel bir hamle olmuş. Yatak odasını daha böyle ferah hissettiriyor aslında. Şurada Serkan'ın arkasında bir füme ayna daha kullanılmış. Makyaj masası olduğunu düşünüyorum çünkü altında puf var. Makyaj aynalarınızı renkli seçmemeye çalışın. İşte bunun bronzu fümesi var ama bilindik normal standart ayna kullanmanızda yarar var. Makyaj yapacaksınız çünkü füme aynada ya da bronz aynada makyaj yapmak mümkün değil. Yatağın hemen yanından 5,5 metrekarelik bir giyinme alanına giriliyor. Bu alanın bir kapısı yok. Tamamen açık kullanımda. Hemen zaten girer girmez de bir lavabo alanı var. Lavabonun hemen karşısında da duş alanı çözümlenmiş. Buranın burada çözümlenmesinin bir sebebi var. Önce şurayı anlatıp sonra buraya geleyim. İçeri girdiğimizde sağda bir tuvalet vardı hatırlıyorsanız. O tuvalet, bu tuvalet. Bu alanın iki tane kapısı var. Bu çok tatlı bir şey. Öğrenciyken de tam olarak böyle çizdiğim bir ev vardı. Neden? Şimdi bu kısmı kapatıyorsunuz. İçeri girdiğinizde ya da misafirleriniz geldiğinde duş alanı gözükmeden onlara ferah bir tuvalet alanı sunuyorsunuz. Lavabosu çok geniş, altında depolama alanları çok geniş ve 1+1'e göre bulunamayacak bir büyüklükte bu tuvalet. Yaklaşık 2 metrekare. Yatak odanızdan burayı kullanmak istediğinizde de burayı kapatıyorsunuz ve burayı kilitliyorsunuz. Tamamen sizin yatak odanızın alanına dahil olan bir tuvalet alanı oluyor. Duş alanında gözükmüyor. Neden? Duş alanı giyinme odasının içerisinde çözülmüş. Gayet pratik ve bu çok iddialı bir seçenek. İddialı bir tasarım. Neden iddialı? Şurada gidere de tabii ki projenin adı yazılmış. Böyle detaylar beni sevindiriyor. Neden? Çünkü bu kadar detayın içerisinde hadi gelin bir de duşun giderlerine projenin adını yazalım diye düşünmek vallahi detaylara dikkat eden insanların harcı anca. Buradaki neden iddialı? Şimdi burası açık. Ve duş aldığınızda burada suyun dışarı çıkmaması gerekiyor. Bunu yapabilen kişi bunu tercih eder. Bunu yapamayan kişi bunu tercih etmez. Neden? Hemen bir örnek veriyorum. Serkan, bir Şentepe'de bir ev gezmiştik, hatırlıyor musunuz? Biz videosunu çekmemiştik oranın. Çünkü duş alanı çözmemişler. Ebeveyn odasındaki tuvalette. Tuvalet var, lavabo var, duş yok. Neden duş yok dedik? Ya duştaki su çıkar, giyinme odasına gider, oradan odaya gider. Ya sanki normal <laughs> banyo kapısı açıldığında evin içinde değil de evin dışına açılıyormuş gibi bir tutum sergilediler. Aslında bu tutumun sebebi şu: çözemedik, yapamıyoruz, o yüzden çıkarttık.
Burada çözebildikleri için gayet de bu giyinme alanının içerisine rahatlıkla koyabilmişler duşu. Evi satın alanlara bu giyinme odası da içerisinde geliyor. Giyinme odası da malzeme olarak vallaha güzel duruyor. Sanki bir mağazanın sunum alanı gibi. Çünkü bunun sebebi şu: malzeme kalınlıklarının ve malzeme kombinasyonunun düşünülerek yapılması. Basma kalıp bembeyaz bir dolap yapılıp geçilmemiş. Hatta üstüne bir de şerit aydınlatmaları var dolabın. Açık giyinme odalarında raflarınızın altında bir şerit aydınlatmanın olması önemli demeyeyim de olsa güzel oluyor. Çünkü tepe aydınlatması bir şekilde gölge yapıyor açık dolapların üstünde. Çünkü şu aradaki bulunan malzemelerden dolayı. İçlerine şerit aydınlatma koyduğunuzda her şey aydınlanmış oluyor. Karanlıkta olan bir alan olmamış oluyor. Genelde giyinme odaları böyle karanlık, basık gibi hissedilir ya. O tamamen ışık eksikliğinden, bu alanların küçük olmasından falan kaynaklı değil. Burada da çamaşır makinesiyle eğer kullanmak isterseniz kurutma makinesinin yeri var. Burayı kapattığınız zaman kimse sizin çamaşır makinenizi, kurutma makinenizi ya da dolap hacminizi görmüyor. Bir de şu tuvalete şuradan bakalım mı? Geldim. <laughs> Şurayı kapatacağım şimdi Serkan buraya gelirse. Tamamen evinizin misafir tuvaletine dönüşmüş oluyor. Vallahi güzel hamle. 1+1 yapıyorsanız böyle olması gerekiyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için evde kullanabileceğiniz güzel fikirler yine bulup size kafa karıştırmadan anlatabilmişimdir. Bu serimizin ilk videosuydu. Bundan sonra 4 tane daha sırayla gelecek. Diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Çünkü buradaki örnek dairelerin hepsi çok kaliteli, şık mobilyalarla ve dekoratif elemanlarla tasarlanmış. Hepsinden ufak ufak detaylar, tüyolar size anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir dakika. Bu Fırat Lifestyle'ın yaptığı diğer projeden bahsetmiştim. Aslında bir sürü projeleri var da Natura Yaşam Kent'ten hani şu bütün mutfağı çekmeceli yaptılar demiştim ya. Ona da göz atın derim. Onu da hemen buraya ekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.